Herkese merhaba. Otomatik Bilgi Anlaşması konusunda son 10 gün. Gözlemlediğim kadarıyla insanlar hala akın akın Türkiye'ye gidiyor. Şunu söylemem gerekiyor ki Otomatik Bilgi Anlaşmasından korunmak için Türkiye'ye gitme mecburiyeti bulunmuyor. İnsanlar bulundukları ülkeden de bazı önlemler alabilirler. Gerek adres değişikliği, gerek para çekme işlemleri, bunların hiçbiri için Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Bunların birçoğu vekaleten yapılabilen işlemlerdir. Hatta bazılarında vekalete dahi gerek yoktur. Ama maalesef koronaya rağmen Covid-19 salgınının en şiddetli olduğu bu dönemlerde dahi insanlar son günlerde işlemlerini yetiştirmek için akın akın Türkiye'ye gidiyor. Şunu söylemem gerekiyor ki bir takım kulaktan dolma bilgilerle bir takım yanlış adımlar atılıyor. Örneğin bankaya gidiyorsunuz. Bankadaki sizinle ilgilenen memur diyor ki şu CRS formunu doldurun, bir adresinizi güncelleyin, biz sizin hiçbir bilginizi vermeyeceğiz diyor. O CRS formunu okursanız eğer orada bilgi verilmeyeceğine yönelik hiçbir açıklama yok. Bilakis banka kendi kendini güvence altına almak için size o formu dolduruyor. Herhangi bir durumda sorumluluk almamak için bu formu dolduruyor. Ve siz de altına imza atarak o sorumluluğu alıyorsunuz. Bankayı da sorumluluktan kurtarıyorsunuz. Bazı bankalar diyor ki adresinizi bizde güncelleyin, biz sizin bilginizi vermeyeceğiz. Bazı bankalar da diyor ki biz hiçbir ülkeye sizin bilginizi vermeyiz diyor. Doğru, bankalar bu bilgileri zaten yurt dışındaki ülkelere vermeyecek. Bankalar bu bilgileri Türk maliyesiyle paylaşacak. Türk maliyesi bu bilgileri yurt dışındaki devletlerle paylaşacak. Dolayısıyla bankanın doğrudan doğruya paylaşım yapma yetkisi de zaten yok. Ama siz şimdiden bir önlem almazsanız, merkezi kayıt sistemi dediğimiz AKS sistemindeki adreslerinizi güncellemezseniz ve bu noktada başkaca bir takım önlemlerle yolunuza devam etmezseniz inkisarı hayale uğrayabilirsiniz. Çünkü bankalar sizin onlara bildirdiğiniz adresten değil, merkezi sistemden bilgileri alıyor. 31 Aralık tarihi itibariyle bazı ülkelerde bilgiler paylaşıma girecek. Bazı ülkelerde ise özellikle Türklerin yoğun yaşadığı 5-6 ülkede ise bu paylaşıma girmeyecek. Mayıs ayına kadar değerlendirmeler devam edecek. Mayıs ayında Türk Maliyesi bankalarla ilgili son denetimlerini yaptıktan sonra kesin listelerini oluşturacak ve bu listeleri yurt dışındaki ülkelerle paylaşmaya başlayacak.
Bu arada gerek sosyal medyada gerekse bir takım haber kaynaklarında bir erteleme konusudur, aldı başını gidiyor. Erteleme konusunda ben herhangi bir yetkiliden bir açıklama duymadım. Bu konuda kurum olarak Gelir İdaresi Başkanlığı yetkili olduğu için ben onların açıklamalarını esas alırım. Ya da bu konuda yetkileri olduğu için iktidarın veya hükümet kanadının açıklamalarını esas alırım. Bunun haricinde yapılacak açıklamalar sadece bir temennidir ve temenniler bazen insanlarda olacakmış gibi etki uyandırmakta ve insanları bu konuda atalete sevk etmektedir. Önlem almaktan imtina etmeye sevk etmektedir. Buna dikkat etmek lazım. Şu anda bir erteleme söz konusu değil ve benim kanaatimce de bir erteleme olmayacak. Olduğu takdirde de zaten bunu biz de kanalımızdan duyururuz. Ama biz erteleme olmayacakmış gibi önlemlerimizi alırsak bu noktada başımız ağrımaz. Çünkü erteleme olup olmayacağı bizlerin elinde olan şeyler değil. Bunlar yetkililerin düşüneceği, karar vereceği hususlar. Otomatik bilgi anlaşması konusunda da sürekli bazı değişiklikler oluyor. Örneğin İngiltere Brexit'ten dolayı ve korona salgınından dolayı Türkiye ile paylaşım yapmayacağını açıkladı. Tabii ki mütekabiliyet esası, yani karşılıklılık esası gereği Türkiye'de bu bilgileri paylaşmayacaktır. Bu konuda bazı açıklamalarla her an her şey değişebiliyor. Biz sanki yarın bu bilgiler paylaşılacakmışçasına kendi önlemlerimizi alacağız ve ondan sonra ertelenmiş, ertelenmemiş mevzusu bizi çok ilgilendirmeyecek. Aksi halde üzülen taraf biz oluruz. Çünkü burada bahis mevzu olan bizim bilgilerimiz. Ve bu noktada ileride cezai soruşturmalara uğrayacaksa da yine bizler cezai soruşturmalara uğrayacağız. Şuna da dikkat etmek lazım. Yani otomatik bilgi anlaşmasının biz sınırlarını geniş şekilde anlattık. Nelerin paylaşılacağını anlattık. Zaten usulüne uygun şekilde gelir beyannamelerini veren kişiler ya da yardım aldığı kuruluşlara doğru bilgi veren kişiler bu noktada sıkıntı yaşamayacak. Onların korkmasını gerektiren bir durumda söz konusu değil. Bazı konularda istisna sınırlar olduğunu daha önce duyurmuştuk. Örneğin bir miras kaldıysa, bu miras birinci dereceden bir yakınızdan kalmışsa ve bu 400 bin euroyu geçmiyorsa zaten burada vergisel sorumluluk doğmuyor. Ya da senelik almış olduğunuz faiz miktarı, Almanya bağlamında söylüyorum, bir kişi için 800 euro, Eşler için 1600 euroyu geçmiyorsa senelik bu bir vergisel sorumluluk doğurmuyor. Ama tabii ki bildirim yapma zarureti var. Bildirim yapmak gerekiyor bu konuda. Ama yine de biz işte önlemimizi alalım, biz gerekeni yapalım noktasında düşünenler varsa şu salgın dönemlerinde Türkiye'ye gitmek yerine buradan bu bir takım işlemlerini halletmelerini ben kendilerine tavsiye ederim açıkçası. Vekaleten de bu işlemlerin yürütülebileceğini vatandaşların bilmesi gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.